Diğer arkadaşlar hepsi sırasını savdı. Bir tek ben kalmıştım. Bunda Canan'ın da rolü var. Umarım onun da du- duyguları vardır.
Şerefine erişmek de benim için ayrı bir gurur. Emeği geçen herkese, sizlere de çok teşekkür ederim.
Taşıyamam artık benim olmasan bile.
Ve şimdi yine çok kıymetli bir ödül gelecek.
En quality duete geliyoruz şimdi.
En Quality Düet. Ve ben çok sevgili hem meslek büyüğüm hem de çok sevgili arkadaşım, sevgili Şenol İpek'i sahneye davet etmek istiyorum. Ödülü takdim etmek üzere. Hoş geldin. Evet, En Quality Düet. Az önce ödül takdimi için kendisini sahneye davet etmiştik. Şimdi ödülünü almak üzere sahneye gelecek. Alkışlarla Gönlümün Kıymetlisi performanslarıyla
Coşkun Sabah ve Canan Çal.
sevgili Coşkun Sabah ve Canan Çal geliyor. Gönlümün Kıymetlisi isimli düet şarkılarıyla En Quality Düet ödülünün sahibi oluyorlar.
Tebrikler.
Ayağına sağlık sevgili Şenol.
Tebrik ediyoruz. Evet ve tabii ki bir şey söylemek istiyorsunuz. Mikrofonu size açın.
Çok teşekkür ederiz. Çok büyük bir gurur Coşkun Hocam'la birlikte böyle bir düete imza atıp bu ödülü almak. Herkese iyi eğlenceler, iyi akşamlar. Sağ olun.
Evet, teşekkürler Canan. Benim de hayatımda ilk düetim. Çünkü yıllardır beni belki de dinlemekten bıkmışsınızdır diye bir de bir bayan sesi olsun dedim. <laughs> Canan, sevgili Canan'la yaptığımız Gönlümün Kıymetlisi. Çok teşekkür ediyorum. Salihciğim teşekkürler.
Merhabalar, iyi akşamlar, hoş geldiniz.
Merhaba. Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyiz, gördüğünüz gibi iyiyiz. İyiyiz.
Ne güzel, çok güzel gördük sizleri. Bugün bir ödülle ayrılacaksınız buradan. Neler söyleyeceksiniz? Sizin de ilk düetiniz.
Evet, kırk yıllık sanatçı olarak Benim için değerli olan şu ki, ki ilk düetim, hayatımdaki ilk düetim. Çünkü biraz önce de söylediğim gibi aynen diğer arkadaşlar hepsi sırasını savdı. Bir tek ben kalmıştım. Mutluyum, bu akşam da ödül aldık. İkinci ödülümüz. Bu pandemi döneminde bu kadar milletin can derdine düştüğü bir dönemde şarkının bu derece sevilir olması beni mutlu etti. Bunda Canan'ın da rolü var. Çünkü e, bu şarkı yüzde elli yüzde elli düet şarkı olduğu için e, umarım onda du- duyguları vardır. Onda duygularını alalım.
Tabii ki de gerçekten çok keyifliyim. Bir kere pandemi döneminde bu gece hepimize ilaç gibi geldi. Ee, böylesine usta bir sanatçıyla birlikte düet yapma şerefine erişmek de benim için ayrı bir gurur. Çok heyecanlıyım, çok gururluyum.
Bir de ödül aldınız bu gece.
Bir de ödül aldık, ikinci ödülümüzü aldık. Emeği geçen herkese, sizlere de çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum.
Evet, biz teşekkür ederiz.
İyi eğlenceler.
Sağ olun. Çok çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Hoşça kalın.
Teşekkürler. Sağ olun.
Coşkun Bey hoş geldiniz.
Merhaba.
Nasılsınız?
Çok iyi.
Ödül töreni.
Evet.
Ödül mü alacaksınız?
Evet.
Neler söyleyeceksiniz peki? Ne ödül alacaksınız?
Yani güzel yılın düeti, gönlümün kıymetlisi, hayatımda ilk kez düet düşündüğüm bir albüm oldu. Yıllardır her şeyi yaptım. Yani bir tek düetim yoktu. Kıskandım yani diğer arkadaşlarımı. Gönlümün kıymetlisi sevgili Canan Çal arkadaşımızla. Ki Canan da çok önemli bir sestir. Hem T R T camiasından da bilenler biliyorlar onu. Ee, tabii araştırmadan sonra Canan'la karar kıldık ve güzel bir şarkı ortaya çıktı. Bugün de bunun ödülünü alıyoruz. Ee, iyi ki de düşünmüşüm, iyi ki de bu şarkı oluşmuş. Ee, herhalde Canan'da söyleyecekleri var. <laughs>
Ben de çok heyecanlıyım, çok keyifliyim. Coşkun Hoca'yla güzel bir düete imza attık. Bu ikinci ödülümüz olacak. Teşekkür ederim.
Ya, yani evet, ikinci ödül oluyor. Gönlümün kıymetlisi. <laughs> Gerçi pandemi döneminde herkes can derdinde, herkes e, aşıdır, hastalıktır derken e, ama şarkı çok sevildi. E, inanılmaz yorumlar aldık. Ve de düet keyfini yaşadım. Düet de güzel bir şeymiş ya. Ben kırk yıllık sanatçıyım. Hep tek başıma okudum. Hep kendim okudum, kendimi dinledim. Böyle ikileşme bir bayan sesiyle olması e, daha bir keyifli, daha bir renkli oluyor. E, sonucunda biz de modaya uyduk. Herhalde bizim jenerasyonda bir tek ben kalmıştım. Çünkü Selami Şahin yaptı, Ümit Besen yaptı, işte Cengiz Kurtoğlu yaptı. Bütün arkadaşlar yaptı. Bir tek ben kalmıştım. Ben de sıramı savdım.
Tebrik ederiz diyelim ödül için.
Sağ olun.
Ee, çiftlik nasıl gidiyor? İşler nasıl?
Çiftlik güzel. Bir on sekiz günlük kapanmadan dolayı e, biraz yığılma olmuş marketlerde. yüzde otuz fireli gittik ama şu anda mutluyum, memnunum. Bursa'ya biz sattık zaten. Şu anda bütün sabah yumurtaları ama hayranlarım, benim fanlarım biraz sitem ediyorlar. Diyorlar ki İzmir, Ankara, İstanbul, Antalya. Nerede gidiyoruz markette sabah yumurtaları yok. İnanın Bursa'ya sattım. Bütün yumurtalar Bursa'ya gidiyor. Şu anda bir tek Bursa'da olduğu için diğer şehirlerde göremiyorlar ama yakında e, Instagram üzerinden satışlar olacak. Çünkü öyle hayranlarımız var ki şimdi isimlerini söylemeyeyim ya diyorlar ben Coşkun Sabah hayranıyım. Ben sabah yumurtadan başka yumurta yemek istemiyorum. Ne yapabilirim diye <laughs> D M'den yazıyorlar. WhatsApp'tan <laughs> yazıyorlar.
İnşallah en kısa zamanda onlara da ulaşılır.
İnşallah onlara da ulaşacağız.
Peki Coşkun Bey, biliyorsunuz pandemiden dolayı konserler, tiyatrolar, e, sahneler yapılamıyor.
Evet. Evet.
Bununla ilgili neler söyleyebilirsiniz? Çok büyük sektör etkileniyor.
Çok önemli bir konu. Bu soru için teşekkür ediyorum. Soru çok güzel bir soru. En güncel soru. E, ben bir an önce açılması çağrısı yapıyorum devlet büyüklerimize. Çünkü insanlar birazcık da mantığını kullanıyorlar. Mantığını şöyle kullanıyorlar. Şimdi diyorlar ki metrobüsler, otobüsler, e, diğer mecraları da saymak istemiyorum. İnsanlar her tarafa gidiyorlar. Ee, ama neden konserler yok diye bir artık soruluyor. Devlet büyüklerimizden rica ediyorum. Bir kez daha gözden geçirilmesi. Çünkü yüz bin kişilik devasa bir kadro var bu olaydan geçinen. Türkiye genelinde konuşuyorum bunu. İrili ufaklı düğün salonlarından tutun, e, ufak mekanlardan, ne bileyim meyhaneler, gazinolar, konser salonları, açık hava tiyatrosu, say say bitmez. Büyük devasa bir ordu var. Bir an önce müjdeli haber bekliyorlar insanlar, çok mağdur. Dün akşam öğrendim, içim sızladı. yüz on üç tane müzisyenin intiharı var ortada. Bunlara artık kulak verelim diye düşünüyorum, temenni ediyorum ve diliyorum. İnşallah bir an önce bu beklediğimiz karar olur. Müziğin olması lazım. Müziğin yapılmaması için şu anda ben bir sebep göremiyorum.
Evet, ben de bununla ilgili kısacık bir şey söylemek istiyorum hocam. Yani bütün sahne emekçileri adına, sahne önünde ve sahne arkasında yer alan bütün arkadaşlarım için bu mağduriyetin en kısa sürede giderilmesini canı gönülden istiyorum. Umarım yetkililer sesimizi duyar ve bizlere yardımcı olurlar.
İnşallah. Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler. Eğer alkış yoksa okumam. Evet, biraz biraz basları tıraşla, basları dedim, biraz mid ve treble ver. Ayhancığım ağzına sağlık. Ne güzel okudun şarkıyı ya. Kutluyorum ve tüm sanatçı dostlarım, sanatçı arkadaşlarım, hepinize saygı ve sevgiler. Tüm konuklarımız daha doğrusu, aramızda iş adamları, doktorlar, hekimler, velhasıl güzel bir topluluk, eski dostlar, eski arkadaşlar. Ben yıllardır alıştım bütün şarkıları hep koro halinde dinlemeye. Eğer bu şarkıyı okuyacaksam herkes her an hazırlıklı olsun. Her an önünde bu mikrofonu bulabilir. Hazırsak eğer.
La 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 lay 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 la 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 la. Bu akşam içimde hüzün var, gözümde canlandı anılar. Ağlamak istiyorum, haykırmak istiyorum. Bu akşam içimde hüzün var. Sensiz geçmiyor bu akşamlar, gönlümde dinmiyor arzular. Kavuşmak istiyorum, sarılmak istiyorum. Bak bizi bekliyor anılar, anılar.
Anılar şimdi gözümde canlandılar. Anılar, anılar beni bu akşam ağlattılar.
Nerede alkış? Anılar, anılar şimdi gözümde canlandılar. Anılar, anılar beni bu akşam ağlattılar. Hazır mı tempo? Lay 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 lay. Harika Tuğba, vallahi süper. La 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 la. Benden uzak durma ne olur, bu kalbi sensiz taşıyamam. Artık benim olmasan bile seni görmeden yaşayamam. Yüzünü görmeliyim, sesini duymalıyım, anıları yaşamalıyım. Yüzünü görmeliyim, sesini duymalıyım, anıları yaşamalıyım. Yüzünü görmeliyim, sesini duymalıyım, anıları yaşamalıyım. Şimdi Anılar. Şimdi gözümde canlandılar. Anılar, anılar. Beni bu akşam ağlattılar. Bir daha. Anılar.
Anılar şimdi gözümde canlandılar.
Anılar, teşekkürler. Anılar, beni bu akşam ağlattılar. Canan hazır mısın? Anılar.
Anılar şimdi gözümde canlandılar. Anılar, anılar, beni bu akşam ağlattılar.
Süper.
Çok teşekkür ediyoruz.
Anılar.
Alkışlarla lütfen.
Coşkun abi var ol.
Teşekkürler. Şimdi.
Çok teşekkür ediyoruz.
Şimdi gözümde can ağlatmadık diyorum. Sağ olun, teşekkürler. Teşekkürler.
Remix'i de yapacağız sandım ya. Bak eminim.
Ağzınıza sağlık.
<laughs>